Alo.
Arı kovanına çomak soktun sen. Farkındasın değil mi?
Ulan. Ulan sen.
Benim evime kadar girdin.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Asıl sen bundan sonra olacakları bekle. Madem elini ateşe soktun, yanmasına da katlanacaksın.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Senin öfken benim ateşime rüzgar olacak aslanım.
Ha siktir lan oradan orospu çocuğu. Sen bir bok yapamayacaksın bana. Sen kork yavşak. Ulan senin ben karının yaşadığını biliyorum be. Ulan çevirdiğin bütün dolapları ben senin biliyorum. Asıl ben seni hapse yollayacağım lan.
Görüşeceğiz.
Ha siktir lan oradan. Ha siktir lan yavşak. Senin lan ananı avradını sikerim lan. Orospu çocuğu. Senin ananı avradını siktim.
Oğlum ne oluyor?
Senin ananı avradını siktim lan bu sefer.
Kuzey ne oluyor? Kim o? Ver bakayım şunu bana.
Senin ananı avradını siktim.
Yavaş olun. Tamam abi yok.
Ulan seni geberteceğim lan.
Kuzey.
Oğlum ne oluyor söylesene.
Bu sefer geberteceğim lan. Seni bu sefer geberteceğim.
Kardeşim ne oluyor söylesene.
Kuzey. Kim? Söylesene.
Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu Ferhat. O amına kodumun oğlu içeriden çıkmış.
Ne?
Deliğinden çıkmış göt olanı. Senin amına koymazsan bana Kuzey demesinler. Aç telefonu aç.
Kuzey dur.
Aç şu telefonu orospu çocuğu, aç telefonu.
Alo.
Lan Ferhat.
Çok beklettin beni.
Neredesin lan? Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin, neredesin?
Gel al. Bekliyorum seni.
Neredesin lan? Söyle yerini, neredesin? Tamam bekle geliyorum amına kodumun oğlu. Geliyorum birazdan yanındayım lan senin. Lan bana bak eğer bir oyun oynarsan.
Oyun yok. Bekliyorum. Artık hesapları kapatma zamanı.
Bekle lan ecelin geliyor bekle. Bekle celladın geliyor bekle. Duydun mu?
Küfredemeyecek.
Senin amına koyacağım lan. Seni sikeceğim ben Ferhat. Senin derdin benim amına kodumun oğlu.
Lan!
Uğraşma etrafımda.
Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbük ananın amına sok orospu çocuğu. Tamam hadi eyvallah. Ya ananı avradını sikeyim buradayım ben görmüyor musun?
Şuraya geri mi dönmek istiyorsun? Dur geri.
Herif bana ait olan bir şeyi aldı. Orospu çocuğu görmüyor musun? Damarıma basıyor benim.
Sakin ol.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Bakacağız, bakacağız.
Senin dişlerini söküp eline vereceğim lan gavat. Çık lan karşıma. Çık lan!
Ben dövüşmem. Kimin kimi kıracağına karar veririm. Önce koğuştakilerle dövüşeceksin. Hepsini yenersen sıra bana gelir.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan. Duydun mu beni?
Öyle mi?
Öyle. Lan ananı avradını sikeceğim.
Hey, rahat dur, gireceksin hücreye.
Dövüşüyorum lan. Dövüşüyorum. Çıkın lan karşıma. Çıkın amınıza koyacağım sizi. Çıkın. Çıkın karşıma!
Baba ne işin var senin bu yavşağın yanında?
Kuzey ağzını topla, ne diyorsun sen?
Nereden senin kardeşin oluyor bu ibne?
Kuzey! Doğru dürüst konuş Kuzey! Dur yapma! Bırak! Kuzey! Yapma!
Kaçma bir hesabını ödeyeceksin sen.
Yapma! Yapma!
Bekle lan!
Yapma!
Öldüreceğim bunu!
Kuzey!
Bırak lan!
Kuzey! Kuzey yap!
Yaklaşma!
Kuzey!
Burun gırtlağına!
Kuzey!
Yaklaşma!
Kuzey!
Baba!
Kuzey! Hayatını kurtardı o senin.
Bu benim hayatımı mahveden herif.
Kuzey! Yapma!
Seni öldüreceğim!
Köy fırtınası.
Ulan siktirtme ananı da nereye gideceksek gidelim. Söyle bir an önce.
Bak ya, bu pezevengin yaptığına bakar mısın? Beni bilerek boşatmadı ki, özellikle benim hala nikahlı karım ya.
Ulan orospu çocuğu.
Tamam oğlum, tamam sakin ol.
Ulan Allahsız. Ulan bir de kadınlarını koruyamıyorsun diyor. Amanı astarını siktimin oğlum.
Lan sen beni onunla mı tehdit ediyorsun yavşak?
Lan erkek gibi çık karşıma lan. Erkek gibi çık karşıma oğlum. Orospu çocuğu erkek gibi çık karşıma. Allah kahretsin, ben biliyordum. Böyle bir orospuluk yapacağını biliyordum. Bu karının böyle bir şey yapacağını ben biliyordum.
Yavaş.
Ben gireyim.
Önce seninle işim bitecek. Ondan sonra da hayatımda siktirip gideceğim. Duydun mu lan beni? Ha? Duydun mu beni? Oğlum hasta mısınız lan siz? Siz ondan kaşınıyorsunuz aman koyayım ha. Gel. Bu çocuğu.
İstanbul'da bir tek eli kolu her tarafa uzanan o yavşak değil. Git ona bunu söyle. Duydun mu beni?
Baba.
Çok beklersiniz. Ne senin için ne o yavşak için infazını yakmayacağım. Bak bunu ben sana daha önce... Bana bak. Eğer o duruşma günü yine bir pislik yaparsan bu sefer yakarım senin çırağını. Duydun mu beni? İşte o zaman benden kurtuluşun olmaz bir daha. O yavşak Ferhat'ın... Eğer o yavşak Ferhat'ın aklına uyup da o salak salak hareketler falan yaparsan bak... Bu sefer olacakları sen düşün. Anladın? Zaten vekaletini verdin yukarı. Mahkeme bizi boşayacak. Bak güzellikle veya zorla benden boşanacaksın. Anladın mı beni?
Hala ne istiyorsunuz benden? Sakin, sakin, sakin. Bir şey yok.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha. Simay benim karım. Kodumun oğlu. Lan. Lan sen kimin dükkanında kimin başına yıkıyorsun? Kodumun oğlu. Amına kodumun zıp zıpı. Nasıl siktiğimin oğlu? Kadınlarını koruyamıyorsun diyor bana. Orospu çocuğu. Ona bir şekilde eğer ulaşabilirsem kimseye bir şey yapmadan o Ferhat Yavşan'a da ulaşabilirim. Şşş. Senin ne çabuk götün kalktı. Siktir lan. Evet lan senden nefret ediyorum. Çünkü göt herif olduğun için senden nefret ediyorum.
Buyurun. İyi akşamlar, ben Güney Tekinoğlu. Kuzey'in abisiyim.
Siktir git lan buradan.
Bana bak. Sana yardım etmeye çalışıyorum.
Lan senin yardımına falan ihtiyacım yok. Siktirin gidin lan buradan. Defol git lan. Siktir git lan buradan. Senin tipin. Lan.